Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala de. Semiyallahu limen hamidehde doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyal Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyal Azim üç. Allahu Ekber ayağa kalk. Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala de. Semiyallahu limen hamidehde doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyal Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyal Azim üç. Allahu Ekber doğrul ve otururken bu duaları oku. Allahu Ekber diyerek ayağa kalk.
Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyal Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyal Azim üç. Allahu Ekber ayağa kalk. Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyal Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyal Azim üç. Allahu Ekber doğrul ve otururken bu duaları oku. Sağına bakarak Esselamü Aleyküm ve Rahmetullah. Sonra soluna bakarak Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyal Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyal Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyal Azim üç. Allahu Ekber ayağa kalk.
Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyel Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyel Azim üç. Allahu Ekber doğrul ve otururken bu duaları oku. Allahu Ekber diyerek ayağa kalk. Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyel Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyel Azim üç. Allahu Ekber ayağa kalk. Allahu Ekber dizine eğil. Üç kere Sübhane Rabbiyel Ala de. Semiyallahu limen hamideh de doğrul. Allahu Ekber secde. Secdedeyken Sübhane Rabbiyel Ala üç. Allahu Ekber doğrul. Allahu Ekber secde. Sübhane Rabbiyel Azim üç. Allahu Ekber doğrul ve otururken bu duaları oku. Sağına bakarak Esselamü Aleyküm ve Rahmetullah de. Sonra soluna bakarak Esselamü Aleyküm ve Rahmetullah de.